Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mehmet abi, nasılsın?
İyidir. Sen de bir selam ver kanala.
Herkese selamünaleyküm buradan arkadaşlar.
Hayırlı günler. Şimdi ne yapıyoruz?
Çapar ile istavrit atacağız.
İstavritle, çapar ile istavrit çekiyorlar. Ömer de istavrit almaya çalışacak. Bunlardan bir tanesini çapar ile aldı. Gerisini yemli aldılar. Köprüde son durum bu şekilde. Balık tutan var. Tutmaya gelen de var. Ben gidiyorum o tarafa doğru. Sen gelirsin, orada devam ederiz. Baban da geliyor zaten.
Babam da geliyor, ben şimdi hemen geliyorum.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol Mehmet abi.
Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Köprüde şu an yemli istavrit geliyor. Çapar ile istavrit geliyor. Başka ne diyebiliriz? Köprü yavaş yavaş insanlar geliyor. Kalabalıklaşmaya başlıyor. İstavrit az bugün. İstavrit tuzu yok. Köprü boş. Millet soğuk hava, rüzgarlı var. Bugün rüzgarlı. Hava bayağı rüzgarlı. 28 Aralık Cumartesi günü. Selam aleyküm. Yemli alıyorlar ya. Yemliye de geliyor. Yok sen demiyorum. Alıyorlar yemli de. Karşıda. Karşıda dün çapar ile aldılar. Dün çarpma yapıyorlardı. Alanı duymadım. Var mı yok mu da bilmiyorum. Geçen hafta salı günü İbo 2 tane palamut aldı. 4-5 tane kaçırdılar. Sonra İbo da 1, 2, 3 tane kaçırdı. Ondan sonra dün bir öbür gün Galata'da bir video çektim. Videoyu yanlışlıkla balıklara geldiğim yerde açıp balıkların gittiği yerde kapatmam gerekirken tam tersini yapmışım, balıkları çekmemişim. Balıkları geçtikten sonra açmışım videoyu.
Balıklara geldiğim zaman kapatmışım. Yani işlemi ters yapmış. O yüzden de ekrana balıklar gelmedi. Palamut vardı 2-3 kilo arası. 2 kiloyu geçtik, 3 kiloyu geçmeyecek şekilde bir palamutumuz vardı. 6 tane bir kovada vardı. İkişer tane, ikişer tane kovalarda vardı. İkişer tane vardı. Birer tane vardı. Küçük bir kovada vardı. Çupari vardı. Çupra vardı. Sarı kanat, çinekop vardı. İstavritler vardı. Kovada, Galata'da bayağı vardı. Perşembe günü akşam. O şekildeydi. Bugün de bu şekilde köprü burada Unkapanı Köprüsü'ndeyim. İstavriti atanlar var şu an. Sabah çakmaya atan vardı. Rüzgar çoktu. Çekemedim. Zaten sesi de doğru düzgün bu telefon fazla.